Günaydın Samsun YouTube kanalındayız. Yeni bir formatla karşınızdayız. Formatımızın adı Samsunspor'da izlediğin en iyi 11'i soruyoruz. Kime soruyoruz? Gazetecilere soruyoruz. İlk bölümde konuğumuz, daimi yorumcumuz Sabah Gazetesi'nden İlhan Demircioğlu. İlhan abi merhaba.
Merhaba İbrahim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın?
İyiyim, hayırlı olsun yeni format.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
İlhan abi, Samsunspor'da izlediğin oyunculardan bir kadro yapsan önce hangi dizilişte oynamayı tercih edersin?
4-3-3. Benim kafamdaki izlediğim 11 4-3-3'e oturdu.
Kuralım mı takımını?
Tamam.
Kaleyle başlayalım.
Kalede Stella, Romanya milli takımının kalecisiydi. Dünya Kupası'ndan geldi. Biliyorsunuz o dönemde özellikle Türkiye'de en büyük sorun iyi bir kaleci olmamasıydı ve Samsunspor o dönem Türkiye'nin en iyi kalecisini getirdi Avrupa'dan. Kaliteli bir isimdi. Sansasyonel bir transfer olarak bakıldı.
İsmail Başkan'ın
İsmail Uyanık döneminin en başarılı transferlerinden bir tanesi. Stella'yı Samsun'a gelecek olması hayal edilemezdi. Belki onu o dönem Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş o dev bütçelerle getirebilirlerdi ama Samsunspor'a getirmesi, oynaması harikaydı. Unutulmaz bir Galatasaray maçı vardı. Erman Toroğlu'nun yönettiği. Akıllarda kalır.
kaleyi sağlama aldığına göre sağ beke geçelim.
Sağ bek Jovanovski. Samsunspor'da teknik direktörlük de yaptı. Çok kaliteli. Ayağa pas, kafaya pas. Yani pas atar gibi orta yapıyordu. Savunma gücü çok iyiydi. Yıpratıcı bir adamdı. Jovanovski'yi o mevkiye koymazsak haksızlık yapmış olurduk.
Sol beke kimi koyuyorsun o zaman?
Sol bek Ali Akdeniz. Yani klasik bir sol bek değildi. Hücuma gidebiliyordu. Enteresan çalımları vardı. Orta sahanın solunda oynatabiliyordunuz. Mecbur kaldığınızda ileride oynatabiliyordunuz. Zaten bütün bu özelliklerinden dolayı da Fenerbahçe'ye transfer oldu. İyi bir sol bekti. Samsun tarihindeki haklı bir yerini aldı diye düşünüyorum.
Ali Akdeniz için şunu sorayım. Bugün oynasaydı herhalde parayla alınamazdı.
Parayla alınacak bir adam değildi. Çünkü bir futbolcu düşün, sol tarafın her tarafını kapatabiliyor. Öyle Türkiye'de. Nerede var artık?
Savunmanın göbeğine geçelim. Tandem yapıyorsun.
Tandem yapıyorum. Bir defa arkada Ercan. Ercan Koloğlu. Efsane kaptandı. Yani Türkiye'de kaptanlık müessesesinin ne olduğunu gösteren isimdi. Ben gördüğüm Muzaffer Badaloğlu var. Gördüğüm aslında en güçlü kaptan Ercan'dı. Takıma hitap ediyordu. Ya şöyle düşün. Ercan antrenman sahasına adımını atmadan kimse atamıyordu. Ercan sahada bir hakeme bir şey diyorsa o hakem Ercan'dan aslında korkuyordu. Lan yine mi Ercan geliyor diyordu. Ercan'ın bir de kümede kaldığımız bir Malatyaspor maçındaki hakemi baskı altına alması Serkan Karababa, Akbaba, Karababa bilmiyorum ama yani sonuçta kırmızı kart gördüğü bir maçımız vardı. Küme düşüyorduk. Orada bir kaptan nasıl bir takımı kümede tuttu onu gösterdi Ercan. Çok değerli bir isim.
Tandemde Ercan'ın yanına kimi koyarsın?
Muzaffer Badaloğlu'nu koyacağız. Koymazsak haksızlık oluruz. Niye haksızlık? Bir defa önce Allah rahmet etsin, bu takımın formasını giyerken bizim futbol şehitimiz. İkincisi efsane bir yazısı vardı. Stadyumda zaten asılır hep.
Samsunspor yenildiği zaman ben sahaya çıkarsam, dışarı çıkarsam, eşimle gezmelere gidersem üzülen taraftara haksızlık olurum derdi. Evinden çıkmazdı. Bu kadar onurlu bir duruşu olan bir insanı bu kadar kaliteli bir kadronun içine koymamak ona haksızlık yapmış olurdu.
Futbolcu olarak da bıçkın bir stoper tanımı, stoper tanımının vücut bulmuş haliydi herhalde.
Tabii yani evet, hiçbir santrforun kolay kolay karşısında oynamak istemediği bir adamdı. Değerli bir isimdi ve Samsunspor formasıyla tam bir özdeşleşmişti. Sanki forma üzerine yapışmış bir kalite karşımızdaydı. Çok kaliteli bir isimdi.
Orta sahaya geçelim.
Orta sahanın ortası. Herkesin efsanesi Timofte. Daniel Timofte. O da Romanya milli takımından geldi. O da İsmail Uyanık'ın büyük başarılarından bir tanesiydi. Yani çok büyük bir isimdi. Timofte oynadığı zamanlar ön libero oyna, 8 numara oyna, zaman zaman forvet arkası oyna. Yani çok kaliteli bir isimdi. Timofte hala bugün izleyenlerin birçoğunun hatta resmi olarak, Instagram'daki profil resmi olarak durur Timofte. Timofte Samsun'da birçok Samsunspor'un, en çok Samsunspor'un Instagram resmi, profil resmi olarak kullandığı bir isimdi. Tehlikeli bir orta sahaydı.
Orta sahadaki diğer isimler.
O sağda bebek yüzlü Epureanu. Çok Moldova'lıydı.
Moldovalıydı.
Çok kaliteli bir isimdi. Çok saygılıydı. Mütevaziydi. Ama sahada farklı bir kimliğe bürünüyordu. Çok koşuyordu. Ben bu kadar koşan bir orta saha görmedim. Bir bakıyorsunuz defanstan top çıkartıyor. Bir bakıyorsun forvette gol atıyor. Gol pası veriyor. Ve yenildiğim birçok maçta sahayı ağlayarak terk ediyordu. Çok efsane bir isimdi. En azından bir yabancının bir forma için ağladığını gördü bu gözler. O kişi Moldova'da Epureanu'ydu. Onun için onu oraya koymazsak ona haksızlık yapmış oluruz.
Timofte Epureanu üçüncü isim.
Üçüncü de madem Thomas Reis'i çok seviyoruz, madem bu takım buraya çok iyi geldi diyoruz. Bu takımın da değişmez en büyük parçası Jose. Bunu da bu dönem gördük. Jose de değerli bir isim. Zaten Samsun bana göre en pahalı oyuncusu şu anda ekonomik değer olarak. Transfer markette de öyle gözüküyor. Gol atıyor, gol attırıyor. Oynamadığı maçlarda Jose yoktu, takım böyle oldu diyoruz. Oynadığı maçta Bodrum maçı gibi Jose döndü, sonuç böyle oldu diyorsak Jose ile bu efsanelerin arasına efsane olmadan bir sporcu olarak koymakta fayda var.
İleri üçlüye geçelim.
İleri üçlüde aslında sağ kanat içinde, santfor içinde çok iki kişi arasında kaldım. Aslında sağ tarafta Rıfat mı Bünyamin mi diye düşündüm. Rıfat abi çok kaliteli bir sağ kanattı. Ne zaman ne yapacağı belli değildi. Patlamalı koçlardı. Gittiği zaman zaten Tanju'yu Tanju yapan isimlerden biri de. Yani birisi Savaş'sa biri de Rıfat'tı. Ayağa pas, kafaya pas, rakibi yıpratıyordu. Gidip gelen bir santrfordu. Hatta 3-5-2'nin sağında da oynayabilecek iyi bir kanat adamıydı. Onun için Bünyamin de çok kaliteliydi ama o şimdi Türkiye 3. falan olmuş. O efsane kadrodan da birini katmak lazımdı. O da Rıfat abi oldu.
Diğer oyuncular.
Sol tarafta Celil. Yani Celil dedi mi yanına başka bir insanın aklına gelmiyor. Kendine ait makas hareketi, kendine ait çalımları.
İstanbul'da bir Galatasaray galibiyeti vardı. O maç bile yetiyor. 0-0 gidiyordu.
Durdurulamayan, yerinde duramayan bir oyuncuydu.
Durdurulamayan 0-0 gidiyordu. Galatasaray çok baskı yapıyordu. Son dakikaydı. Bir uzun top Celil gitti. Golü attı. Değişti ortalık. Yani Celil bir anda atmosferi değiştiren isimdi. Bir pas yapıyordu. Uyuyan taraftar ayağa kalkıyordu. Bir makas yapıyordu. Değişik bir isimdi. Serkan Aykut bugün golcüyse, efsane ise Celil'in de en az onun kadar payı vardı.
Peki Rıfat ve Celil'in yanına kimi koyuyorsun?
Orada da Tanju ile Serkan arasında çok gittim geldim. Tanju altın ayakkabılı, Samsun yetiştirdiği büyük bir golcüydü. Ama penaltıdan çok golü vardı. Hatta zaman zaman birçok futbolcu Tanju'ya gol atsın diye kendi atmayıp önüne yuvarladığı maçları da gördük. Ama Serkan Aykut çok genç yaşta, Gigi Multescu'nun büyük emeği vardı. Çok genç yaşta, çok az penaltı atmasına rağmen Tanju'dan da çok golü var. Galatasaray'a gitti, milli takım var. Serkan bizim efsanemizdir ya. Onun için Serkan'ı koymakta fayda var diye düşündüm.
İlhan abi, bu kadro bugün Süper Lig'de oynuyor olsa neler yapabilir?
Bu kadroyu bir defa parayla alamaz. Bugün açık söyleyeyim, Ali Koç da dahil, Dursun Özbek de dahil bu kadroyu para verip de kuramaz. Ya bu kadronun en kötüsü Holse diyorsunuz. Yani en kötüsü şu yıldızların içinde 15-20 milyon dolardan bahsediliyor. Yani Timofte'ye nasıl para biçeceksin? Stella. Celil'i neyle alacaksın? Hangi parayla alacaksın? Onun için bu kadronun ekonomik değeri olmaz. Bu kadronun aslında tek tek resimlerini asacaksın. Ben bu isimleri seyrettim diye gurur duyacaksın. Başka bir şey yok. Biz ekonomisi değil, biz bunları seyretme mutluluğunu yaşadık. Ve bize bunu İsmail Uyanık yaşattı.
Peki İlhan abi şunu da sorayım. Bir 11 yaptın. Güçlü, güzel, yetenekli, başarılı, kariyerli oyuncular. Ama yani ben bu takıma şunu koyamadım diye üzüldüğün oyuncu var mı? Ya da oyuncular var mı?
Var işte dediğim gibi sağda Bünyamin'i isterdim. Bünyamin çok kaliteli bir adamdı. İsterdim yani. Santfor'da Tanju neden olmasın dedik. Epra'nın olduğu yerde bir Oruma vardı bize.
Oruma Wilson.
Kaliteli bir futbolcuydu. Bunu inkar edemeyiz. Sol tarafta bizim kaptanımız vardı Yücel Uyar. Bunu unutmayalım. Milli takıma kadar gitmiş Yücel Uyar büyük bir sol taraftı. Yücel Uyar'ı unutmamak lazım. İlhan Mansız bu takımda forma giydi. Tümer forma giydi.
Emin Kar. Emin Kar.
Emin abi var Timofte'nin olduğu yerde. Emin abiyi koymadığımız her kadro insanın içini sızlatır. Ama orada da bir Timofte gerçeği var.
İlhan abi, bu kadroya bir teknik direktör koy desem, bu 30 yıllık gazetecilik geçmişinde çok sayıda teknik direktörü tanıklık etmişsindir, izlemişsindir. Takımları nasıl yönettiğini görmüşsündür. Bu takımı kimin yönetmesini isterdin?
Benim belki de biraz da duygusal olabilir ama Gigi Multescu çok farklı bir teknik adamdı.
İsmail Uyanık'la rahmetli Ali Baba Romanya'ya gittikleri zaman teknik direktör arabaya, ya bunu ben Ali Baba'dan dinlemiştim, Ali Alanyurt'tan. Demişti ki İsmail bunu alalım demiş İsmail Uyanık'a. Niye Ali Baba deyince, görmüyor musun demiş, adam gençlerle nasıl ilgileniyor? Yaşları papazlar dedi Ali Baba. Papazlar atmış kenara, gençlerle elinden tutuyor ilgileniyor. Bu bize oyuncu da kazandırır demiş. Şimdi Gigi Multescu çok çalışkan bir adamdı. Celil'leri, Serkan'ları. Ya Ertuğrul 19 yaştaydı. Ben hatırlıyorum Ertuğrul geldiğinde işte çıktığımız sezon oynamadı. Gigi Multescu antrenman biterdi. Kaleye kaleci Abdullah rahmetli geçirirdi. Ertuğrul'a frikik attırdı. Sağdan Vural'a, soldan Celil ortalar yaptırıp Ertuğrul'a kafa topu yaptırdı. Serkan'ı ya düşün, Kocaeli Spor'dan yanlış bilmiyorsam Faruk diye bir Aydın Spor'dan olabilir. Faruk diye bir santrfor aldık. O dönemin popüler santrforu. Onu keseceksin, 19 yaştaki Serkan'ı oynatacaksın. Kaç kişi Türkiye'de bunu başarabilir? Ya da Celil'i oynatıyorsun.
Üçüncü lig takımından alıp
Celil'i Kadıköy'den Celil'i alıyorsun. Hatırlıyorum o zaman Kamuran Bey'e ait Alda Tatil Köyü vardı Kemer'de. Celil devre arasında Samsunspor'la kampa geldi. İlk hazırlık maçı.
Kamuran Çört'ü kastediyorsun değil mi?
Tabii Kamuran Çörtü'ye ait Alda Tatil Köyü vardı Kemer'de.
Evet.
Kemer Spor'la hazırlık maçı yapıyoruz. Gigi Multescu çıktı. Kendi takımında olmayan Celil'i ilk 11'de oynatmıştı. Bu çocuk bize çok faydalı olacak demişti. İlk Kocaeli maçı oynamıştı. Dobrovski'yi tutmuştu Kaan Toprak'ı, Celil'i. Şimdi teknik adam dediğin cesur olacak. Yani elinde Osimhen varsa Osimhen oynatana teknik direktör çok başarılı diyemem. Osimhen'i zaten oynatacaksın. Faruk da o dönem öyle bir oyuncu aldın. Ama önemli olan Faruk'u kenara alıp da geç 19 yaşta Serkan sen oynayacaksın diyebiliyorsan o zaman büyük teknik direktör oluyorsun. Gigi Multescu'nun yetiştirdiği adamlardan sonra kim de yetişti? Bak Serkan'a efsane diyoruz. Celil'e efsane diyoruz. Nerede? Samsunspor Gigi Multescu'dan sonra bir Serkan yetiştirdi mi? Bir Celil yetiştirdi mi? Bak elinde yetiştirdiğin altyapıda 5 yıldır altyapın var. 2 tane adamın var diyordun Yunus Emre ile Muhammed Baskıcı. Bak yetiştiremiyorsun işte, sorun orada. Ama bir Celil hala efsane. Serkan hala bir efsane.
O zaman Gigi Multescu'yu sevgiyle, saygıyla, güzellikle, rahmetle anmış olalım.
Rahmetle.
Toprağı bol olsun diyelim.
Ama bu efsaneleri, Stella'ları, Timofte'leri getiren de bir büyük başkana da teşekkür etmek lazım. Bize bu oyuncular İsmail Uyanık izlettirdi. Naklen yayın gelirinin olmadığı dönemlerde, sponsorların olmadığı dönemlerde, insanlar göğüs reklamlarına kendileri girip şirketlerden aldığı bir dönemde bu büyük yıldızları getirip de bu şehre izlettirmek de çok önemlidir.
O zaman İsmail Başkan'a da hem teşekkür edelim hem de selam gönderelim.
Teşekkür etmek lazım. Selam gönderelim. Bu oyuncular daha bu şehri izleyemez.
İlhan abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.